Bu maç ben biraz şanslıyım herhalde kanka. Evden
Kullanamadıktan sonra
evden üçüncü seviye yelek çıktı.
ses var lan burada. Bir defa hangar atlamadım, bu sefer de oraya adam gelmiş.
Benim burada da iki kişi var.
Geliyorum.
Düşman görüldü.
Geliyorum kankacığım.
Of, arkamdan
Kimi çalacak? Kanka ölüme geliyorum. Geliyorum kankacığım. yedi altmış iki lazım bana. Silahım yok. Ya şey mermim yok daha doğrusu. Geliyorum, şey yapma çok.
bir de kanka adam
Bot yani, adam değil. Botu bekleyebilirsin.
biliyorum da
Azıcık sağ sol yapsan tamam, bitti zaten.
eve kadar geldi haciz memuru gibi.
Garajın orada adam var bak, dikkat et oraya.
Gördüm. Garajı da adamı göremedim.
Dürbünüm olsa keserdim. Ne hileyse söverim ha.
Ha, burada adam burada. Benim de yakın bana. Ha burada.
Ha gördüm.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Tamam yok ki. Kaçıyorlar kanka.
Aşağı mı atladı?
Ha. Diğer adamlar şurada.
Enemies ahead!
Gel hemen. Karşıya da biri geçtiydi ama o ne oldu bilmiyorum. Seviye iki kask var. Geliyor mu?
Karşıdakinden korkuyorum. Bir anda
Gel kanka. Arada karşıya da bak da adam var mı orada bilmiyorum. Ama bunun bir arkadaşı daha var.
evdeyim ben. Evin içindeyim.
Kanka okula gösterme.
sekiz x var.
sekizi bana sal kanka. beş elli altıları sana atıyorum bu. Sen beş elli altılık bir silah bul. Bir tane de şarjör attım sana.
Buldum abi, mini var.
Ben de.
Sağda ses var.
Tamam bot. Bunda M dört var. Gel M dördü al sen. beş elli.
Var var. Bende var.
Tamam yedi altmış ikilerini bana sal o zaman.
Ses var.
O da bende.
Solda.
Gel bunda da bir sürü beş elli altı var. Onları da al. yedi altmış ikilerini bana ver.
yedi altmış iki hiç yok ki.
Nasıl lan?
Vallahi.
Ne oldu o zaman? Peki ne oldu ya? Gördüm. Vurdum bir tane.
Hadi ya.
Camdan bakıyor.
Bir de headshot yedi.
Abi.
Bir tane daha yedi. Bir tane daha var orada kanka.
Alt katta gezen mi?
Şuradan bakıyordu işte.
Enemies ahead!
Ha, üstten bakanı gördüm. Ateş edemeden düştü aşağıya.
Öbürü de yedi bir tane.
Bot onlara döndü.
Nasıl yemiyor ya?
Aynı adam iki kere düştü sanırsam.
Ne ara kaldırdı, ne ara düşürdü. Kanka bir tane mermilik lazım kar doksan sekize.
Dışarıda var da getireyim.
Araç geliyor kanka. Arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel. Lan nereden görüyorsun burayı? Lan nereden görüyorsun burayı? Ya bu kadar da belli etmeyin hile olduğunuzu ya. Kanka adam var kanka. Karşıya bak kanka, karşıya bak.
Enemies ahead!
Arkaya bir oynasana ya. Gel benimle. Gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Geliyorum abi.
Kanka adam canını basıyor. Bak, yürüsene.
Bu da dürbünsüz herhalde.
Hı?
Bunlar dürbün yoktu herhalde.
Okulu ne yapacağız ya?
Okul öyle bir yerden görüyor ki var ya.
Bak sen! <laughs>
Attığı mermi bir pencereden girip öbüründen çıkıyor adamın.
Vay canına!
Gitmiş galiba onlar. Gözükmüyorlar. Top nereye düşecek? Ya da attı mı? Atmamış. Gel kanka drop'a doğru gidelim. Benim yeleğim sıfır.
Burası tam sağda abi. Direkt karşıda. Köprüye geçince tepeye açtığımızda.
Sağa sola iyi bak kanka. Adamları takip et.
Kasıyor gibi sanki de. Adamdan değil de ortalığı renderliyor ya ondan herhalde.
Drop'a gelen olur.
Aynen. Dağılması sonuna doğru. Daha da çok gelen olur.
Sağına soluna iyice baksan. Kasıyor. Hadi.
Devredeyim mi sana?
Tepeye çıksana. Taşın olduğu yere.
Enemies ahead!
Arkaya mı atayım arabayı?
Ha böyle kal. Araç var burada bak, dikkat et.
Enemies ahead!
Bin kanka. Bu altmış herhalde bu. Şuraya bir bakak ya. Merak ettim.
Araç ne alaka? Gel kanka gel. Aracın benzini full sonra alak. Gel.
Adam mı?
Düşman görüldü.
Bilmiyorum kanka, görmedim.
Aa.
Düşman görüldü.
Kanka at, ya niye atladın? Ha, ha atladın zannettim lan. Çık yukarı.
Koltuk değiştirdim vuramasın diye yine vurdu.
Atladın zannet.
Aşağıdakine bayağı iyi vurdu. Arabayla geliyorlar.
Hemen headshot yedi. Helal. Sakin oyna şimdi. Canını bas kanka.
Basıyorum abi.
Biri daha headshot yedi. Hadi de olabilir. Canı.
Şansıma fazladan kitlerim varmış.
Onlar alan dışı kal.
Bence biz kaldık.
Kanka oyna. Araç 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 bin çabuk. Gel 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 gel. Tamam gel hadi. Bas oraya bas bas oraya bas oraya bas. Daha üstüme sürüyor ya. Mantara mantara. Mantar.
Abi. Roza dehşet ha. Adam kalmadı abi.
Var var bir tane daha var arkasında. Bir arkadan bir araç gelebilir.
Yok o da öldü.
Var kanka bir tane daha var. Cover'da kal, cover'da kal. Kanka ölmesen.
Arabayı patlatayım diyecektim de.
Bombaya gireceğiz ha şimdi ya. Abi ölme ölme. Gerekirse basede bekle. Tam kaçtı galiba. Aşağı doğru geçti ama. Ben denizi kontrol ediyorum. Sen oradan bak adama.
Adamın olduğu yere gidip bakayım mı?
Yok yok. Kanka bomban falan yok mu? Atsana oraya.
Sis var kanka.
Abi bombasız oyun mu oynanır ya? Tam göremiyorum ya. Aha.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Gel kanka gel koş. Ben altındayım. Atla atla atla. Çabuk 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 çabuk. Bas. Ne kodumun oğlu? Nereden geçti oraya ya? Kızgay.
Düşman görüldü.
Kanka oraya bak, can basıyorum. Oraya bak, oraya bak. Bas. Ne kodumun kolsuzu. Alan geliyor, çabuk arabaya. Öldüm ya. Yok, kurtulacağım galiba. Ateş etme. Ateş etme. Araca koş, araca koş, araca koş. Ha motor, motor, motor gel. Gel, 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 motor, motor.
Tam bir basayım geliyorum.
Efendim?
Tam bir basayım geliyorum.
Beyimiz kıçına kıyamıyor, burada kellemiz gidecek.
Kanka bırak giti miti koş. Bir dahaki alanda öleceğiz. Canını fulle abi. yedi altmış kim var mı?
Hiç yok abi, beş elli altı var.
Tamam canını fulle. Ustunu mustunu bas.
Hiç kalmadı ki basa basa.
Aşağıdan aşağıdan alana gireceğiz. otuz saniyemiz var. Anda mısın?
Peşindeyim abi.
Çabuk çabuk çabuk. Taşın arkasında. Uçak git ya. Üf. Ses kasamıyorum. İnşallah yedi altmış ikiniz vardır gençler. Ya.
Var mı kanka?
beş elli altılar at. Çanta nerede? Tamam. Alanda mıyız? Alandayız. Güzel. Sorumuzu alsaydık keşke lan.
Getireyim mi diyeceğim de kalanda kaldı.
Allah çok ters vermez. Gel kanka. Yavaş yavaş gideceğiz. Alan dışı kaldı. Aşağıdaki evlere doğru oynuyor.
Headshot.
Adamı vurduğum yere bakar mısın?
Enemies ahead!
Bir arkadaş daha var herhalde değil mi?
Buggy var. Getireyim mi?
Yok yok yok. Saatten sonra araba zarar. Arkadaşını da buldum.
Aa, bu boss okuldaki boss ya.
Kestiğim o muydu?
Aynen.
Okudum ben.
O soyadı şeyden anladım ben. Nickinden şey yaptım.
Kankacığım evleri bir şekilde almamız lazım. İnşallah adam yoktur. Drop da düşmüş buraya ama gel bakayım.
Çatıda adam var.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Sıkayım mı?
Headshot.
Lan lan. Headshot attım.
Ne bileyim kanka, adam
Seviye üç kaskı varmış. Headshot yedi.
düşüp de geriye dönerse kötü olurdu bizim için.
Bence mantıklı. Bence de mantıklı.
Her türlü alırdım onu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Onda
Şu saatten sonra sıkıntı yok.
dur bir anda çıkma.
Sıkıntı yok, kimse yok. Tek de o. Son iki kişi. Kaskı varmış. Ölmedi. Kaç kilim var?
beş abi.
Ne?
Ya.
İyice. İkisini de alırsak.
yedi mi diyor. <laughs> Hemen kendi haneme yazdım onları.
Legolas, elf gözlerin neler görüyor?
Adamı gördüm abi.
Nerede?
Motosikletin karşısındaki yerde.
Düşman görüldü.
Ağacın orada.
Headshot yedi. Bir daha yedi. Abi nasıl ölmüyorsun iki tane M yirmi dörde?
Sağda ses var.
Nasıl lan?
Ha, buradan bir ses duydum sanki.
Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Birini almam lazım kanka acil.
İki kişiler değil mi?
Hmm. Buraya gelmiş.
Enemies ahead.
Abi ölür artık ya. Kaçıncı headshot ya? Kanka oyna. Öbür de orada. Headshot dedi, ölmedi.
Ha bunlar ayrı ayrı. Kanka o biri bende. Olmadı. Bende bende. Göster kafayı oğlum.
Diğer nerede abi?
Diğeri baygın.
Baygınsa beraberler o zaman.
Headshot.
Oh yeah baby.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.